Merhaba arkadaşlar, Minecraft Games, bugün sizlerle Solar Frost map'indeyiz sanırsam. Evet, Solar Frost map'indeyiz arkadaşlar. Disguise oldum gördüğünüz gibi. Saat 10.45 Cuma akşamı, güzel bir akşam ve Hakan'ın yayını vardı. Yayından sonra çektim ve bugünkü konumuz arkadaşlar nasıl geliştim? Deathmatch'e kaldığım videoları atıyorum biliyorsunuz. Nereden geçmişi anlatacağım, nasıl geliştim anlatacağım. Hemen burası küçük map olduğu için hemen anlatacağım, hemen bitiyor çünkü. Bildiğiniz üzere arkadaşlar İbrahim benim bu işe başlarken tek dostum ve ilk dostumdu. Şunu alalım. Yayı alamadık ama. İbrahim benim gerçekten ilk dostumdu ve tek dostumdu. Biz onunla beraber başladık abi. Facebook'tan mesaj geliyor yayın sonrası ya, kusura bakmayın. Korkuyorum şu an, target yediğim için de bir şey yapamıyorum. İbrahim benim tek dostum ve beraber bir kanal açtık. Zamiryo diye. Tabi o kanalda şurayı aç. Güzel abi. Hop tamam. O kanalda tabi abi Facebook'u kapatayım. Hop tamam beyler, kapattım, sıkıntı yok artık şu anlık. O kanalda beraber harika zamanlarımız geçti İbrahim'le. Abi git öl. Beni lava atacağını öl. Hah, Diamond da çıktı. Harika zamanlarımız geçti. İbrahim gerçekten benim en iyi dostumdu ve hala da en iyi dostum neredeyse. Tabi ayrı ayrı kanallara ayrıldık fakat ayrı ayrı kanallara ayrılmamız üçüncü bir ortak vardı, onun yüzünden oldu. Ve diğer konular yüzünden oldu. Diğer konulara girmeyeceğim arkadaşlar. Şunu da keselim abi. Tamam abi, harika. Tuzak. Hop tamam. Ha, şunu giyelim. Şunu atalım atalım. 4. At giy. Ne yaptık biz? Şunu at. Şunu al, tamam. Hop tuzak abi orası. Koş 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 koş. Ah. Golden Apple'ımız falan var. Dediğim gibi İbrahim benim çok yakın ve ilk dostumdu. Zamiro'daydık. Ayrıldık. Ayrı ayrı kanallara geçtik. Gereksiz Oda. Nereden buldum ismini? Yani ders abi tuzağa bak. Hastayım, kusura bakmayın. Hoca ders anlatıyor abi. Derste de ay arkadaş ders anlatıyor. Tamam, harika, aldık şu an. Zorlandık ama aldık sonuçta. Almaya bakacaksın. Ders anlatıyordu abi hoca, tamam mı? Biz de benim bir arkadaşım var Hüseyin diye. O dedi abi düşünsene gereksiz oda diye bir oda olacak Minecraft'ta, öyle gereksiz bir oda açacaksın.
Direkt abi öldüm ha, neyse. Gereksiz Oda diye kanalım olacak dedi. Odanın ismi Gereksiz olacak. Orada videoyu kapatacaksın dedi. Fakat ben öyle yapmadım. Hep Hunger Games çektim. Hunger Games çektim. Buralara kadar geldim. Açtım kanalı abi şimdi. Kendime Paint'ten bir görsel yaptım dandik Gereksiz Oda. Efsane olmaya geliyor diye. Daha hedefime ulaşamadım fakat hedefime ulaşacağım inşallah. Ay abi. <coughs> Hastayım, özür dilerim. Çok özür dilerim hatta bunun için. Küfür ediyor olabilirsiniz ama yapacak bir şey yok abi, hastalık herkese olan bir şey. Gereksiz Oda abi. Kanalı açtım şimdi. Tamam mı? Destek olmam için tabii ki desteğe ihtiyacım vardı. Sağ olsun Burak abi, tanışmışlığımız vardı, bana destek verdi. Başka destek verdi. İbrahim de İbrahim Akıyoruz diye bir kanal açtı. Abi. Tamam, bu da GG abi. Harikalık gitmiş başlıyor. Tamam, İbrahim hemen kanal açtı kendine. Güzel bir kanal. Bu arada neydi? Debuk. Kaç kişi kestik? 6 kişi kestik. Adam geliyor. Korkuyorum abi. Güvenemiyorum. Hop, şunu da al. Şu an adamdan iyi bir şey düşmemiş ya. Tim. İbrahim de İbrahim Akıyoruz diye kanal açtı. Onun da kanalı çok gelişti. Fakat izleyicileri <laughs> benden daha iyi ama benim de sağ olsun arkamda izleyiciler var. Biz de geldik bu yola kadar, geliştik, yaptık bir şeyler. Sizlerin sayesinde oldu tabii hepsi. Yalnız hepsi orada. Şey yokmuş. Gelişti abi işte. Gereksiz o da oldu. Bana bu zamana kadar Burak abi beni sağ olsun destekledi. Durdu kanal bir an. Doğukan abi canlandırdı kanalı. Ona da çok teşekkür ediyorum. Çok sevdiğim abilerden Doğukan abi. Dediğim gibi geçmişimi anlattım size bu bölümde. Direkt dalacağım da abi. Golden Apple yemeyeyim de. Kapışsınlar. O ne kesilmek istiyor? İsmet diyor bana. Oy. Buz yanmıyordu. Şunu yiyeceğim abi. İsmet.
Buz yanmıyor değil mi? Clean up. Diamond kılıcı. Tamam, GG. GG hadi abi. Abi çok zorladım. Yemin ediyorum çok vurdum ama olmadı. Diamond kılıcı vardı adamın, durum benden daha iyiydi baktığımız gibi. Neyse fark etmiyor, ikinci olduk, o da güzel bir şey. Dediğim gibi arkadaşlar buralara kadar geldim. Bana buralara kadar çok destek veriyorsunuz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Sizler sayenizde oldu tabii ki her şey. Adamın dibisiniz. Adamın son iki harfisiniz. Yemin ederim başka bir şey demiyorum size. Adamsınız. Sizi çok seviyorum tekrardan. Aa, tamam tekrarlayıp durmayayım bozuk plak gibi. Buralara kadar geldik. Hedefim 50.000. Tabii ki de oraya ulaşırsam bu videoyu atacağım sizlere, hedef 50.000 diye. İnşallah oralara gelip bu videoyu izleyip vay be ne küçük hedefler düşünmüşsünüz diyeceğiz ya, o zamanki hedefimiz 100.000 olacak İnşallah. Dediğim gibi bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.